Merhaba değerli kardeşlerim. Herkese hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Birçok kardeşlerimizin aslında uzun zamandır beklemiş olduğu Jandarma Genel Komutanlığı'nın yakın bir tarihte yapacak olan bir alımı bizler zaten sizlere daha öncelerden söylemiştik. Bir astsubay ve subay alımının olacağını söylemiştik. Jandarma Genel Komutanlığı dün itibariyle Pertem üzerinden kendi resmi sitesinden bir alım gerçekleştirdiğini ve alımın kılavuzunun da birlikte yayınlandığını görmüş olduk arkadaşlar. Bugün sizlere bu alımın şartlarını ve hangi kişilerin başvuru yapabileceklerini özetiyle sizlerle birlikte paylaşmak istedik arkadaşlar. Öncelikle Jandarma Genel Komutanlığı subay astsubay alımı için başvuru kılavuzları yayınlanmış oldu dün gece itibariyle. Buna göre 712 erkek astsubay alımı gerçekleştirilecek. 200 erkek subay alımı olacaktır arkadaşlar. 18 ile 21 yaş arasında olanlar başvuru yapabilecek arkadaşlar. Astsubay Jamyo için TYT, subay jandarma sahil güvenlik alımı için TYT, AYT puanı gereklidir. TYT'den ortalama 250 ham puan almak gereklidir. Başvurular başladı. 24 Temmuz'da başvurular bitecek arkadaşlar. Jandarma Genel Komutanlığı bu tür alımları nadir yapar arkadaşlar. Astsubay ve subay alımları olacaktır. Erkek arkadaşlar, bayan astsubay alımları henüz daha yayınlanmadı. Ama ki yıl içerisinde olacaktır. 18 ile 21 yaş arasında olanlar başvurusunu yapabilecektir arkadaşlar. Astsubay Jamyo için arkadaşlar TYT puanıyla başvuru yapabileceksiniz. Subay jandarma sahil güvenlik alımı için TYT, AYT puanı gereklidir. Her alımın kendine göre bir baraj puanı vardır. Örneğin TYT'den ortalama 250 ham puan almanız gereklidir arkadaşlar. Bu alıma başvurunuzu yapabilmek için. 24 Temmuz'da alımlar bitmiş olacak arkadaşlar. Yani bugün ayın itibariyle ikisi desek 22 gün sonra bu alım bitmiş olacak kardeşlerim. 700 bin 1012 alım gerçekleştirilecek. Tabii ki yedek olan kardeşlerimiz olacak. Asil olan kardeşlerimiz olacak. Mülakat süreçleri olacak. Bu gibi alımlar da gündeme geldiği zaman bizler de sizler için paylaşmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdiden herkese hayırlı olsun arkadaşlar. Herkesin adına sevinmiş olduk. Hoşça kalın.